Yarın olacakları söyleyeyim mi yarın gece? Yarın Young Boys Galatasaray'ı eleyecek. Çarşamba sabahından itibaren Okan Buruk ve bazı yöneticiler camia tarafından ağır eleştirilmeye çalış başlanacak. Ve bu arada şu ana kadar hücre sistemiyle çalışan Fatih Terim hegemonyası düğmeye basacak. Çünkü Fatih Terim'in hayatında yaşamadığı bir şey var.
Sadece hak edene verilmeli sevgiler. Kendini elle veren sonunda eve döner. Yasaksın artık bana, gerek yok utanmana. Gururlu kalbim sana hayırlı günler.
Merak etme, bizim yanımızdakiler devrilmez.
Biz adı geçenlerin pek çoğuyla rakip bile değiliz.
Böyle giderse sekiz puan kapanır mı diye sormuyorsunuz. Ama ben sorunca öyle diyorsunuz. sekiz de kapanır, on sekiz de kapanır. otuz puan var.
Benim teknik direktörüm tribünden izleyecek, yardımcısı kulübeden izleyecek. Sahanın içinde bir tane köpek gibi savaşan adam yok ya. Bir tane Melo olsa bu maç böyle bitmezdi ya.
Bak gülüm, benim kafam karma karışık. Tek gülle sarmaz yüz yüze bu sarmaşık. Benim gönlüm gelene gidene bir hayli alışık. Dur gitme, gece sonunda doğacak altın ışık. Ben
İkimize bir mutlu son yazdım sonra. Yanımda durdun sessizce. Burası sondu. Başka bir yaşamdı. Sadece biz vardık. Bana baktın, mavi ve telaşsız. Sustuk. Başka bir yaşamda başka bir mutlu son. Biz bunu hak etmiştik.
Yenilince ağlamak, yenmek için hile yapmak, her sonuçta pay kapmak, dünya kuralı olmuş. Taştan bozmak kalplerse hep kanla dolmuş. Kanadımı kırdılar, uçamadım anne, savaşa soktular, koşturdum. Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğruyu.
Yarım kaldık, bence sen yat artık. Çamur rengi köpekler, üstü karla kaplı. Kiralar pahalı diye ölmek istiyoruz. Çünkü şeytan bize cehennemden boş bir arsa sattı.
Sanırım yenidir. Ah ölsem yeridir. Gelemem ben sana, gelemem ben. Öperim seni sana doyamam ben. Uzandım kaçtım tuttum sandım. Şimdi gel desen de gelemem ben sana, gelemem ben. Öperim seni sana doyamam ben.
Selamlar arkadaşlar hepinize. Belli ki özlemişsiniz, öyle görünüyor.
Dibin tutarsa bak telaşa, böyle zulme gülme. Dinamit elde gidene dek bir bekle mesela yani. Yarana yeni mi tövbe gelse keşke yirmi ton jöleyle beni de güldürenler olsa mesela yani. Dibin tutarsa bak.
Şunu söyleyeyim. Başka tutunacak bir dalım kalsa hiçbir şekilde bu kararı almazdım.
Kalan olmadın, giden olmadın, bana bir kere gülen olmadın. Kalan öyle ben, giden öyle sen.
Ich bin ein Panda und mein J so wie Bambus. Guck, der Bastard Nachbar geht uns tierisch auf die Eier. Darum ist die Türritze gut gebased mit ein Handtuch. Paar Flammus, Bazooka, O C B, Paper Flitters vom Marokan. Scharmutas wollen die Atmosphäre zum Brennen bringen. Valentino Camouflage. Amo alle Amos, Amos, Amo alle Amos, Amo alle Amos, Amo alle Amos, Amos, Amo alle Amos, Amo alle Amos.
Sizi çok bozar bizdeki terazi. Yediniz kafayı sanki materazi. Konuşuyor lafları çok farazi. Kimi sevdiysek oldu arazi. Yapıyoruz kafamıza yeni taktiği. Ettik duamız her şey oldu şapti. Gece gündüz işindeyim sanki şantiye.
Kuzenlerim bindiriyor her gün Nike.
Taştan bozma kalplerse hep kanla dolmuş. Kanadımı kırdılar, uçamadım anne. Savaşa soktular, koşturdum. Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum. Sonbaharda dökülen yapraktım, ilkbaharda geri geldim ben. Aileme dostuma selamlar olsun, gökkuşağındaki bir rengim ben. Kanadımı kırdılar, uçamadım anne. Savaşa soktular, koşturdum. Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi...